Türkiye'nin en eğlenceli fuarı ATRAX iki bin on dört İstanbul Fuar Merkezi'nde kapılarını açtı. Adrenalinin tavan yaptığı fuarda savaş uçağı kullanmak da mümkün, Formula bir aracı da. Arkadaşımız Aysima Soybaş tüm oyuncakları bizzat kendisi denedi. Bizler bu haberli bültenimizi noktalıyoruz. Saat başında tekrar karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.
Formula bir aracıyla asfaltı ağlattılar. Ne kadar güçlü olduklarını ispatlamak için bileğe kuvvet dediler.
Osmanlı torunuyuz.
Kadını ağlatmayı başardım. Türkiye'nin en eğlenceli fuarı ATRAX iki bin on dört bu renkli görüntülerle İstanbul Fuar Merkezi'nde kapılarını açtı. Eğlence doruğa çıktı.
Eğleniyor musun?
Evet, fuar çok eğlenceli.
Tuttuğumu vuruyorum.
Anneniz iyi terlik atıyordu galiba. Anneden
Evet, küçükken öyle oldu. Siz de deneyin bakalım. Sizin anneniz terlik atabiliyor muymuş küçükken öğrenmiş olalım.
Ben kaçmada iyiyim aslında ama.
Siz evet, kaçmada iyiymişsiniz.
Evet, gerçekten.
Zorlamayın fazla.
Bence de.
Fuarda savaş uçağı kullanmak da mümkün, Formula bir aracı da.
Yoldaki çakıl taşlarını, çukurları, bütün hepsini hissetme kapasitesine sahip bu mekanizma. Sanki kokpittesiniz.
Biliyorsunuz zaten bir yandan.
Evet, evet.
Bu simülasyon bir savaş uçağının yapması gereken her şeyi yapabiliyor ve sizi üç yüz altmış derece döndürüyor. Hadi gelin birlikte deneyelim şimdi. Ay, mikrofon düşecek. <laughs> Evet. Şu anda kontrol bende. Gerçekten oldukça keyifli ve zor. Bir savaş uçağını kullanmak sanırım kolay değilmiş. Bunu da görmüş olduk. Test etmiş olduk. Bayağı hızlı gidiyorsunuz.
<laughs> Evet, çocukluğumuzu yaşayamadık. Şimdi yaşıyoruz.
Trafik kurallarını da hiçe sayıyorsunuz.
Biraz öyle oluyor. İnsan kendini kaybediyor böyle eğlenceli şeyler görünce.
Füzeyi yolladınız.
Evet, yolladım.
Nereye yolladınız?
Rakip uçaklara, düşman uçaklara.
Keyifli mi?
Gayet keyifli. Joystick'imizde ateş edebiliyoruz, füze yollayabiliyoruz, rakip uçaklara kilitlenebiliyoruz.
Gaza geldiniz şu anda.
Evet. Ama düz yol. Virajlar hani normal şey gibi girmiyor. Gerçi göstergesi var yeşil alanlardan diye ama şu an herhalde sonuncuyum.
Hangi pilotu seçtiniz?
Alonso.
Pistin dışına çıktınız.
Evet.
Zor mu kullanmak?
Vallahi direksiyonu tutamıyorum şu an.
Üç boyutlu bir simülasyon sayesinde gerçeği birebir yaşıyorsunuz. Şimdi dinozorlarla bir maceraya çıkacağız. Hemen gözlüklerimizi takalım ve macera başlasın.
Sizde var mı korku?
Hafiften.
Nasıl hissediyorsunuz?
Şu anda korkuyorum. <laughs> Geliyor.
Dinozor bize doğru geliyor. Bana doğru geliyor daha doğrusu. Kurban ben oldum galiba. Bizi yedi.
Aynen öyle.
Nasıl, eğlendiniz mi?
Çok eğlenceliydi. Korktum.
Ben kasıldım bir de, boynum kasıldı resmen.
Çocukluğunuza geri dönmek ya da eğlenceli dakikalar yaşamak isterseniz fuar cumartesi gününe kadar açık.